47. sorumuz. 3 ilde diyor aynı gün içerisindeki en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri ölçülmüştür. Ankara'daki verilmiş bize. Aynı gün İzmir'de ölçülen en düşük, şuraya İzmir yazalım. Ankara'da ölçülen en düşük sıcaklıktan 9 derece fazla, eksi 5'i 9'la topladığımızda artı 4 yapar. En yüksek sıcaklık ise 11 derece fazla, 11 eklediğimizde artı 13 yapar. Aynı gün Erzurum'da, Erzurum'u da şu aşağıya yazalım. İzmir'de ölçülen en düşük sıcaklıktan 16 az. 4'ten 16'yı çıkardığımızda eksi 12. En yükseği ise 18 derece az. 13'ten 18 çıkardığımızda eksi 5 yapacak. Buna göre bu 3 ilin en yüksek ve en düşük sıcaklıkları arasındaki farklar. Evet, en yüksekten en düşüğü çıkartıyoruz. 2 eksi eksi 5 ne yapar? Artı 7. 13 eksi 4 ne yapar buradan? Artı 9. Eksi 5 eksi eksi 12'den burası da artı 7 yapacak. 7, 9 daha 16, 7 daha eklediğimizde 23 yapar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.